Bu derste rota tanımlayarak uygulamamızın sayfaları arasında geçiş yapmayı öğreneceğiz. Material App'in rota parametrelerini kullanmak sayfalar arası geçiş işlemi yaptırmanın yollarından biri. Başka yollar da var. En basiti bu. O yüzden önce bunu öğreneceğiz. Zaten ne kadar basit olduğunu birazdan e, göreceksiniz. Visual Studio Code'u açıyorum. Main Dart dosyasının içini boşaltıyorum. Import dedim. Material Dart'ı dahil ettim. Daha sonra main bloğunu açıyorum. Run app içerisinde MyApp isminde bir widget döndürüyorum. Çalıştırıyorum daha doğrusu. Daha sonra stateful, e, stateless widget'tan MyApp'i oluşturuyorum. Burada da Material App döndürüyorum. E, siz başlık başlık verebilirsiniz. E, şu an vermeyeceğim ben. Home parametresini de kullanmıyoruz. E, bunun sebebi sayfa, e, sayfalar arası geçiş işlemi için kullanacağımız initial route e, bize zaten uygulama ilk açıldığında e, hangi ekranla başlayacağını e, oraya tanımlayacağız. E, scaffold'u da bu aşamada dahil etmiyorum çünkü e, tek scaffold'u iki farklı ekrana paylaştırmak e, birazcık işleri karmaşıklaştırıyor. O yüzden scaffold'ları her, her ekran için ayrı ayrı oluşturacağım. E, şimdi bizim Material App'in e, rota parametreleri var. Initial route diyorum. Bu bize başlangıç e, ekranını belirlememizi sağlıyor. Onu şu şekilde yapıyorum. Tırnak işaretleri arasında slash diyorum. E, buraya başka bir değer de verebiliriz. Ancak e, slash vermemiz daha iyi. Çünkü e, hem kendimiz hem başkası kodları okuduğu zaman e, bunun başlangıç sayfası olduğunu daha rahat anlayacaktır. Daha sonra e, diğer rotaları belirlemem gerekiyor. Bunun için de routes diyorum. Bu parametreyi aktif ettim. Süslü parantezler içerisinde e, rotalarımı tanımlayacağım. Önce şunu yapıyorum. Yani başlangıç ekranının rotasını belirlemem lazım. Onu bu şekilde tırnak işaretleri arasına yazdım. İki nokta koyuyorum. Buraya context vermem gerekiyor. Şu şekilde context'i verdim. Eşittir ve büyüktür işaretiyle bir şişman ok oluşturdum. Ve buraya e, hangi ekrana gitmek istediğimi yazıyorum. Bu ekranlarda, yani her bir ekranı bir tane stateful widget'tan oluşturacağız. Her stateful widget, stateless widget de olabilir tabii ki. E, bizim bir e, farklı bir ekranımız olacak. Ve biz artık hangisini göstermek istiyorsak onu göstermiş olacağız. E, bu şekilde sayfalar arası geçiş yaptırmış olacağız. Bizim ilk ekranımızın ismi e, giriş ekranı olsun.
Şu şekilde e, tanımlıyorum. Daha sonra diğer ekranımızı da aynı şekilde tanımlayacağım. Bu şekilde çoğalttım. Ee, ikinci ekranımızın ismi profil sayfası olsun. Daha doğrusu bu bizim rotamızın ismi. Buraya şey diyelim. Profil sayfası rotası diyelim. Buraya da profil sayfası diyelim. Profil ekranı diyelim. Ee, şimdi giriş ekranını bir tane stateful widget'tan oluşturuyorum. Şu şekilde. Giriş ekranını oluşturdum. Bir tane daha stateful widget oluşturacağım. Bunun ismi de profil sayfası olacak. Yani şu stateful widget'ların isimlerini mesela giriş ekranını şuraya verdim. Şöyle dedim. Ee, başlangıç ekranımız giriş ekranı olsun. Daha sonra bir tane daha e, rota tanımladım. Rotanın ismini profil sayfası rotası dedim. Şu yapıyla onu da profil ek- ekranı e, widget'ına yönlendiriyorum. Onu da şurada oluşturduk. Evet, buna profil ek- ekranı demişiz. O zaman bu da profil ekranı olsun. Şu şekilde olacak. Tabii ki şunları da değiştirmemiz lazım. O yüzden baştan oluşturayım. Profil ekranı diyorum. Ekranlarımızı oluşturduk. E, rotalarımızı da tanımladık. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Container'ın, e, tabii bu container döndürmesin artık. Scaffold döndürsün. Diğer ekranımız da scaffold döndürsün. App bar'ını aktif ediyorum. Şart değil ama edelim. İçine bir tane app bar widget koydum. Title parametresine. Giriş ekranı diyorum. Buna da aynı şekilde yapalım. App bar koyalım. Bu da profil sayfası olsun. Şu şekilde yazıyorum. Şimdi giriş ekranımızda bir tane buton olsun. Onu şu şekilde yapalım. Scaffold'un body parametresi bize bir tane e, container döndürsün.
Container içerisine bir tane kolon açalım. Çünkü daha sonra başka e, elemanlar da ekleyeceğiz. Bu derste eklemeyeceğiz de daha sonraki derslerde yine bu e, şablonun üzerine çalışacağımız için e, kolon ekliyorum. Bunun da children parametresini aktif edelim. Şimdi buraya bir tane buton tanımlayabiliriz artık. Şu isim verelim önce. Child diyelim. Giriş yap olsun. Tabii ki bunu text'le vermemiz lazım. Text widget'la. Aynısını diğer ekrana da vereceğiz. Body parametresini aktif ediyorum. Bu şekilde yaptım ve de bir tane buton koyuyorum. Buna da isim verelim. Çıkış yap olsun. Şimdi giriş ekranı widget'ımız, ee, bir tane fonksiyona ihtiyacımız var. Fonksiyonun ismi şuraya tanımlayacağım. İkinci class'ın içerisine çıkış yap ol, e, pardon giriş yap olsun. Şimdi bu butona tıkladığımız zaman şu fonksiyonu verelim artık. Tıkladığımız zaman bir tane metot çalışacak. Yani Navigator, e, Navigator sınıfından bir metot çalışacak. Aslında bir fonksiyon işte sınıf içinde olduğu için metot diyoruz. O metot şu. Şuradan daha rahat görünür. Buradan göstereyim. Evet. Navigator push named e, metodu bize hangi rotaya gitmemiz gerektiğini e, söylüyor şurada. Şunu kullanacağız. Bunu yazalım. Giriş yapın içerisine Navigator nokta push nokta push named. Ha şu. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Context'i var. Bir de e, rota ismi var. Biz rota isimlerini şu şekilde belirlemiştik. E, giriş yap butonuna tıkladığımızda profil sayfasına gitmek istiyoruz. Profil sayfasının da rota ismi şu. Buradan kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Tırnak işaretleri arasında veriyorum. Şu satırda noktalı virgülle kapattım. Bu metot çalıştığı zaman E, şu rotaya gideceğiz. Yani şu ekranı gösterecek bize. Profil ekranını. Profil ek- ekranını da şurada bir tane stateful widget'tan oluşturmuştuk. E, bunun da içine şöyle bir şey yapalım. Çıkış yap yapalım. Ve bu fonksiyonu şuraya tanımlayalım. Şimdi normalde e, biz şu metodun aynısını burada da kullanabiliriz. Yani şöyle yaparız. O metodu alırız. Ve de başlangıç sayfasına git diyebiliriz. Bu şekilde yapabiliriz. Ama e, Navigator e, Pop diye bir metot daha var. O da son açılan ekranı kapatmamızı sağlıyor. Bunu da görebilmek için e, bunu kullanmak istiyorum. Bu şekilde kullanacağız. Son açılan ekranı e, kapatacak. Bir tane context alacak bu. Bu şekilde. E, tabii ki biz bu metotları direkt mesela e, onPress özelliğine şu şekilde tanımlayabilirdik. Şöyle yapardık. Metodu buraya yazardık. E, ayrı bir fonksiyon oluşturmamıza gerek kalmazdı. Ama bu şekilde daha e, işlevsel oluyor. Diyelim ki ben bu metodu başka bir butona da tanımlamak istedim. O zaman sadece bu fonksiyonu kullanmam yetecek. O yüzden ayrı bir fonksiyonun içine tanımladık. Şu şekilde yaptık. Ee, bakıyorum eksik bir şey kalmış mı? Şu aşamada eksik bir şey gö- e, görünmüyor. Kodları bir çalıştıralım. Dartpad'i açıyorum. Kodlarımı yapıştırdım. Bu şekilde çalıştırıyorum. Ee, artık giriş ekranım geliyor. Çünkü biz e, initial route'a e, şurayı tanımlamıştık. Yani giriş ekranını. Giriş ekranında bir tane stateful widget'tan oluşturmuştuk. Şuraya kadar. Ve uygulama ilk açıldığında görüyorsunuz artık home parametresini kullanmadım. Zaten e, başlangıç rotası belirlediğimiz için otomatik olarak burası açılıyor. Giriş yapa bastığımızda e, şu metot çalıştı. Şu metot çalıştı ve bizi ikinci ekrana getirdi. Profil sayfası ekranına getirdi. Çıkış yapa bastığımızda da son açılan ekran şu metotla, şu metot çalışarak kapanıyor ve tekrar bizi e, buraya getiriyor.
E, şu Navigator Pop ve Navigator Push Named e, fonksiyonu arasında çalışma mantığının yanı sıra animasyon olarak da bir fark var. Mesela şimdi giriş yapa bastığımda ekran sağdan geliyor. Çıkış yapa bastığımda da e, sağa doğru gidiyor. Giriş yaptım, çıkış yaptım. E, şimdi biz ikinci ekrana geldiğimiz zaman eğer bu, bu ekrana e, isimlendirilmiş bir route'la geldiysek, yani bu şekilde ve ekranımızda bir e, app bar varsa otomatik olarak buraya bir geri butonu koyuyor zaten Flutter. E, Flutter bunu bizim için yapıyor. E, bu ders bu kadardı. E, diğer derste bu şablonun üzerine e, bir e, giriş, yani kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapma e, uygulaması yapacağız. E, diğer derste görüşmek üzere.